Karanfil bıraktı.
Chrome. Genel bak. G YouTube. Kilit açık. Ekran kaydedici. dokuz saniye. F M. F M. F.
Dış politikada yepyeni bir dönem başlayacak.
Menü. U. Ö.
Terörsüz Türkiye, terörsüz bölgeye giden sürecin kilidini açacak.
Kaydı baş. doksan iki nokta sıfır. F M Radyo.
Türkiye yüzyılının inşası daha da hızlanacak. Çok kutuplu dünyada Türkiye'miz yeni bir kutup başı olarak inşallah hak ettiği yeri alacaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tıpkı on beş Temmuz gecesi olduğu gibi tüm farklılıkları bir yana bırakıp dayanışma içinde ülkemizin terörden kurtulma mücadelesine de güçlü destek vereceğine yürekten inanıyorum.
Meclis Başkanı Kurtulmuş da milletçe büyük dersler çıkardık dedi.
on beş Temmuz gecesi bir yönüyle büyük bir kahramanlık, diğer yönüyle de büyük bir ihanet gecesiydi. Hiç şüphesiz on beş Temmuz'dan milletçe, devletçe büyük dersler de çıkardık. Sadakati ne karanlık locada ne sahte hocada aramayan milletin evlatlarına devletin kapıları sonuna kadar açılmıştır.
Bugün yurt genelinde ve dış temsilciliklerde de Zafer'in adı Türkiye temasıyla anma etkinlikleri düzenleniyor. O gün şehit olan iki yüz elli üç kişi anılıyor, dualar ediliyor. on beş Temmuz darbe girişiminin engellenmesinde kritik bir rol üstlenen eski Özel Kuvvetler Komutanı Emekli Korgeneral Zekai Aksakallı darbe girişiminin yıl dönümünde duygusal bir ziyaret gerçekleştirdi. Aksakallı darbeci Semih Terzi'yi öldürerek on beş Temmuz'un seyrini değiştiren şehit Ömer Halis Demir'in kabrini ziyaret etti.
Eğer Semih Terzi öldürmeseydi Ankara'daki ve Türkiye satındaki önemli operasyonları yönetecekti. Felaket bir geceydi. Felaket çok kötü bir hal alabilirdi. İşte Ömer Halisdemir'in şehadeti bunu önledi. on beş Temmuz başarılı olsaydı ülkemiz kukla bir yönetimle dağılma sürecine girecekti.
Ömer Halis Demir'in babası da oğlunun şehadeti nedeniyle gururlu olduğunu söyledi.
Devletimiz bize sahip çıkıyor, milletimiz sahip çıkıyor. Çok mutluyum yani. Ömer Halis'ten bunu yaptıysa yüzde seksen üç milyon Türk milleti bizi bağrına basıyor.
on sekiz sıfır beş.
Hangi devlet dairesine girersem gideyim, herkes Ömer Halisdemir'in babası dediği zaman eşiler duruyor.
Yalnızca seçili, şifre, acil durum, yüz yirmi,
on beş Temmuz darbe girişiminin dokuzuncu yıl dönümünde yetmişe yakın ilde FETÖ operasyonları düzenlendi.
sıfır, mad, ma, mad, madde, tamam.
dört ayrı operasyonda dört yüz yetmiş dört şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. İki zincir markete Hakmar ve Tatbak'a kayyum atandı.
F M Radyo.
Her iki kuruluşun da sahibi Zeki Doruk'la birlikte yirmi altı zanlı gözaltına alındı.
Etkinleştirmek için iki kez dokunun.
İstanbul'daki soruşturmaların bir diğer ayağındaysa örgüte yeni elemanlar kazandırmak üzere izdivaç faaliyetleri yürüttüğü belirtilen altmış üç kişi için yakalama kararı verildi.
doksan iki nokta sıfır. iki dakika elli, iki dakika, doksan, on sekiz,
İzmir merkezli soruşturmada da altmış ilde baskınlar gerçekleştirildi. üç yüz yetmiş bir kişi hakkında gözaltı kararı var.
Geçelim gündemdeki diğer başlıklara. Terörsüz Türkiye sürecinin en önemli ayaklarından biri için gözler mecliste. Meclis Başkanı Kurtulmuş yarın siyasi partilerden yeni kurulacak komisyon için üye vermelerini isteyecek. DEM Parti heyeti de yarın itibarıyla siyasi parti turlarına başlayacak. Heyet yarın M H P Genel Başkanı Bahçeli ile mecliste bir araya gelecek. Perşembe günü ise C H P lideri Özel'le görüşecek. C H P Genel Başkanı Özel bugün başkentte Habertürk yayınına katıldı. Özel, terörsüz Türkiye sürecine dair görüşlerini açıkladı.
Şimdi bu süreçte ortaya çıkan bir durum var. P K K silah bırakacak. Devlet Bey buna terörsüz Türkiye diyor. Ben buna terörsüz ve demokratik bir Türkiye diyorum. Dem buna başka bir şey diyor. Ama biz hepimiz şöyle bir noktadayız. Silahlar bırakılacaksa ve Türkiye birlikte barış içinde, güven içinde yaşanacak bir ülke olacaksa, bu teröre giden <clears throat> paralar milletin kursağından geçecekse bu iyi bir şeydir. Biz buna destek olacağız diyoruz. Ve biz diyoruz ki bu meclis çatısı altında olduktan sonra en müspet katkıları sağlayacağız. Neden Kürt'ün, Türk'ün anası ağlasın? Neden sıvasız piriket evlere koca koca Türk bayrakları asalım? Camı olmayan naylondan penceresi kapanmış evlere şehit ateşi düşsün kardeşim? Düşmesin. Bu terörün kökünün korun, kazınması lazım. Terörün tamamen terörden kurtululması lazım. Güçlü bir demokrasi inşa edilmesi lazım. Burada da meclisin etkili rol oynaması lazım. Bizim Erdoğan'ın abiliğine, patronajına da ihtiyacımız yok. Biz milletin seçtiği milletvekilleriyiz. Üzerimize düşen görevi yaparız.
yedi yüz on dokuz birincinin çıktığı liselere geçiş sistemi kapsamındaki merkezi sınava dair tartışmalar sürüyor. Milli Eğitim Bakanı Tekin iddiaları yalanladı. Muhalefetten gelen eleştirilere de sert tepki gösterdi.
Sınavın güvenliğine en küçük bir şaibe düşürecek bir olay olsaydı eğer biz gereğini zaten yapardık. Bakın çocuklarımızın bütün sınav ve başarı namusu bize emanet. L G S'den pis koku geliyor. Ben bunu söyleyen kişiye şunu söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışına çıksınlar, pis kokudan kurtulacaklar. Baklava kutularının şaibesinden kurtulmak için manipülasyonu tartışmayı başka bir yere kaydıracaklardı. on kırk beşte tamamlanan bir sınavın on bir elli yedide sosyal medyada paylaşılmış olması, sınavın güvenliğine sekte vuruyor, güvenliğini tehlike altına atıyor demesi için biraz ya akli melekelerinin yerinde olmaması lazım. Biz yıl içerisinde sürekli okullarımızda çocuklar bakın bütün sorular ders kitaplarınızdan çıkacak dedik. Peki ben de diyorum ki sınavda eğer yedi yüz on dokuz birinci varsa ve sizin söylediğiniz gibi bu olağan dışı bir durumsa bu bizim söylediğimiz çocuklarımızın okul içerisine odaklanmaları, okul dışında, öğretmenleri dışında başka bir şeyle fayda ummamalarından kaynaklanıyordur o zaman.
Suriye'nin güneyindeki Süveyda'da Dürziler ve Bedevi aşiretler arasında yaşanan çatışmalar yaklaşık yüz kişinin ölümüne neden oldu. Suriye ordusu çatışmaları sona erdirmek için harekete geçti. Bölgede ateşkes ilan edildi. Bizden bir haber. Kral Otobüsü yine yollarda. Çok özel markalara ait hediye çekleri kazanmak için kulağınız gün boyu radyonuzda olsun. Detaylar kral müzik nokta com nokta tr'de.
Uygun fiyata güvenilir ekspertizin adresi Otoking Oto Ekspertiz spor haberlerini sunar.
Osimhen transferi bilmeceye dönüşüyor. Galatasaray ve Napoli arasındaki görüşmelerde süreç uzuyor. Sarı Kırmızılılar İtalyanların son isteklerine olumsuz yanıt verdi. Osimhen ise Galatasaray'dan yana olan tavrını koruyor. Beşiktaş transferde hız kesmiyor. Siyah beyazlar İngiliz sağ bek Kyle Walker-Peters'la anlaştığını açıkladı. Oyuncunun kısa süre içinde Avusturya kampına katılması bekleniyor. Beşiktaş'ın rekor transferi Orkun Kökçü ise Avusturya kampına katıldı. Fenerbahçe dört hazırlık maçı oynayacağı kamp için Portekiz'de Sarı lacivertlerde beş futbolcu kadroya alınmadı.
Uygun fiyata güvenilir ekspertizin adresi Otoking Oto Ekspertiz spor haberlerini sundu.
Hava durumu.
Meteorolojiden aldığımız son bilgilere göre sıcaklık mevsim normallerinin üzerinde. Yarın İstanbul az bulutlu otuz üç, Ankara yer yer gök gürültülü sağanak yağışlı otuz dört, İzmir güneşli otuz sekiz, Bursa güneşli otuz altı, Antalya parçalı bulutlu otuz derece.
Doğayı korumak için egzoz emisyon ölçümünüzü yaptırmayı unutmayın. TÜVTÜRK sunar.
Yol durumu.
Tem otoyolunun Kandıra Kavşağı, Körfez Kavşağı kesimi sıfır ile on birinci kilometreler arasında üst yapı onarım ve yenileme çalışmaları sürüyor. Her gün yirmi iki sıfır altı saatleri arasında Ankara-İstanbul istikameti ulaşıma kapatılarak trafik Kandıra Kavşağı'ndan D yüz Devlet Yolu'na yönlendiriliyor. Malatya Kale yolunun iki ile altıncı kilometreleri arasında üst yapı yenileme çalışmaları nedeniyle ulaşım kontrollü sağlanıyor. Muğla Denizli yolunun otuz ile otuz beşinci kilometreleri arasında yol yapım çalışmaları nedeniyle ulaşım bölünmüş yolun bir bölümünden iki yönlü olarak sağlanıyor.
Doğayı korumak için egzoz emisyon ölçümünüzü yaptırmayı unutmayın. TÜVTÜRK sundu.
Bu programda ürün yerleştirme bulunmaktadır.
Kaptan Şenel.
İlaç gibi radyo.
dokuz dakika. Kay.
Allah'ın her gününde bin bir ümit var.
Genel, Genel bak, Google,
Dertler beni bul.
Chrome,
Meclisin şeref konuğu Başkan Erdoğan'dı.
geri, yüzde sıfır, ilerleme çubuğu. T R T bir canlı izle, T R T bir T R T Haber ortak yayını play. Yüzde sıfır, yüzde sıfır, ilerleme çubuğu. T R T bir can.
yirmi yıl önce hadi dedik, Türkiye'de havacılığı değiştirdik.
Bu reklam yirmi sekiz saniye. Bu reklam yirmi beş saniye sonra bitecek.
Herkes hadi deyince gidebilsin diye.
Bu re
Dünyanın en yeni ikinci uçak filosu, iki yüz yeni uçak yatırımı, seyahati kolaylaştıran teknolojileri ve elli dört ülkede yüz elliden fazla noktaya ulaşan uçuş ağıyla hadi diyoruz.
bu bu re bu reklam bu reklam on üç bu reklam bu reklam on saniye sonra bu reklam yedi saniye sonra bitecek.
O zaman hadi. Peki şimdi nereye?
Bu re bu re bu reklam sıfır saniye
Gördüğümüzü belirtelim. Sözü size bırakalım Sermin Baysalat'a.
on.
Evet, Emin Kuvat anlattı. Tabii gerçekten o on beş Temmuz'da FETÖ'cü hainlerin hedefindeki en kritik noktalardan birinde tam da Emin Kuvat ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da ilerleyen dakikalarda buradaki anma törenine katılmasını ve yine burada yapacağı konuşmada da önemli mesajlar vermesini bekliyoruz.